Merhaba arkadaşlar. Bugün Emir, Esra, Aybars, Erdem ve Azra'ya soru soracağım. Renk sorusu soracağım. Sorana çikolata hediye saklayalım. Erdem, ne yapıyorsun anneciğim?
İyi.
Neredeyiz?
Meram.
Meram'da.
Orada karınca var.
Nerede?
Korkmayın.
Tamam, sizinle şimdi bir oyun oynayacağız, tamam mı? Oturun, beni dinleyin. Size renkleri soracağım. Bilene hediyem var, sürprizim var.
Tamam. Biz bütün renkleri biliyoruz. Sorun yok.
Biliyor musunuz? Ben bildiğinizi bilmiyorum ama. Çok kolay oldu. Şöyle yapalım o zaman.
Tamam.
Ne yapalım?
Ama ben gördüm.
Emir, senin üzerindeki renk hangisi?
Kırmızı. Kırmızı.
Erdem, sana sormadım anneciğim ya. Sayılmıyor.
Başka bir renk söyle.
Sayılmıyor. Tamam, sayılmıyor. Emir, şu yaprağın rengi ne anneciğim?
Yeşil.
Yeşil mi? Aferin sana. Bu senin. Sıra Aybars'ta. Aybars, senin üstündeki bluzun rengi hangi renk?
Bu.
Tamam o.
Bu.
Tamam, o olsun. Ne? Hangi renk?
Beyaz. Beyaz. Siyah, beyaz.
Tamam, hepsini saydı. Sen de kazandın. Al teyzeciğim. Azra. Seni böyle araç yapacağım şimdi, aratacağım. Senin üzerinde en sevdiğin bir şey var.
Evet.
Senin üzerinde çok seviyorsun ve onu bugün takıp gelmişsin. Onun rengi ne?
Pink.
Pink. Wow, İngilizce söylüyoruz. Esra, ne yapıyorsun? Esra, senin terliklerin rengi hangi renk?
Pembe.
Oo. Pembe. <laughs> Erdem, sana en zorunu soracağım.
Tamam.
Sana ne sorayım şimdi? Şöyle bir bakalım etrafa. Etrafa bakalım. Şöyle değişik ne var? Şimdi Erdem, şu renk hangisi?
Blue.
Aferin. İngilizceden gidiyoruz.
Ondan sonra şey, yellow.
Hı.
Black. Red.
Hepsini saydı. Evet, siz İngilizceyi biliyormuşsunuz ya. Ben yeni öğrendim. Sizin çocuklarımızın İngilizce bildiğini yeni öğreniyorum ben ya. Biz nereye geldik Azra bugün?
Pikme.
<laughs> Peki neredeyiz?
Pikme. Merhaba.
Meram'dayız. Konya Meram'dayız. Yeşilliklerin arasındayız, değil mi?
Evet. Meram'a ATV Gelmiş.
Koy teyzeciğim, ben alırım. Tamam. Bir şey olmaz. Tamam, ne yapıyoruz o zaman şimdi?
Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.